Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bunu da hiç yapmazlardı ya. Vallahi bu e, engel vallahi çok olmaya başladı arkadaşlar. Bu arada bir söylenti var. Instagram'a zaten erişim engeli getirmişlerdi. Şimdi bunu da yaptılar, tam oldu arkadaşlar. Roblox'a erişim engeli getirmişlerdi. Bak. Bunu bile yapmasaydı bak. Oyunda bile yapmayın ya. Burada bir sürü oyunlar vardı. Vallahi şimdi insan buna girecek. Allah Allah. Ne diyecek ki şimdi arkadaşlar. Bak şimdi bak. Roblox bende yüklü zaten. Şimdi bir giriyorum. Oyun açılmıyor. Allah Allah. Bir gireyim. Açılmıyor. Şaşırdım. Hakikaten erişim engeli getirmişler. Bu gerçek bir de baktım arkadaşlar. Şimdi sesine gelelim bakalım. Şu an dönüyor. Görüyorsunuz. Evet, şu an dönüyor arkadaşlar. Bakalım girecek mi? Bir bakalım arkadaşlar. Zaten olmazsa da zaten erişim engeli getirilmiş. Aa bak olmuyor. Olmuyor. Demek ki arkadaşlar Roblox'a erişim engeli getirmişler. Yani bugün YouTube'a erişim engeli getirirler. Twitter'da kapatırlar. Facebook'ta erişim engeli getirirler. Valla Roblox'tan ne istediniz acaba? Erişim engeli getiriyorlar ki anlamıyorum ben. Bak bu erişim engeli getirmişler. Neden buna getirildi ki? Valla bak şaşırdım bak. N T V Haber'de yayınlanmışlar. Roblox hesaplı mı? Hakikaten Türkiye'de mi hesaplı acaba? Karar erişim engellenmişti. Neden ki? Ceza mı almış? Dur başlık. Haberde bakayım arkadaşlar. Roblox ne zaman açılacak? Türkiye'de erişim yasağı getirildi açıklandı diyor. Aa, B T G'ye gidemiş gene. Anlaşılan B T G'de Instagram'a da engellemişti. Instagram kapatılmış zaten arkadaşlar. Şimdi sıra Roblox'a mı geldi? Ondan sonra arkadaşlar yarın bir gün sonra şey de kapatırlar. YouTube'u da arkadaşlar erişime getirdiler. Sonradan da artık şey Twitter, Facebook, onların hepsini aşağı kapatırlar artık. Ee, başka ne diyor? Roblox neden yasaklandı diyor. Ceza kimi kararı erişime engellemiştir. Roblox erişime engeli getirilmiş oldu. Olası bakanın açıklama diyor arkadaşlar. Ne diyormuş? Roblox ne zaman açılacak? yedi Ağustos tarihinde getirilen erişim yasasının ardından U S B bu engel ne zaman kalkacak merak ediyor diyor. Henüz bulunmuyor da. Daha belli değil ki. Acaba bunu da mı acaba V P N'de bağlayacağız? Onu da ben bilmiyorum ki ben ya. Ama bak Instagram'a şeyde açılıyor bak. V P N açılıyor. V P N'de bağlıyorsun. Acaba bunu da mı acaba V P N'e bağlayacağız? Oğlum çok saçma değil mi ya? Roblox'tan erişimi engelini getirmesi büyük hata etmişler ya.
Vallahi arkadaşlar şaşırdım ben de, bir bakayım. Herkes video atmış. Ben de arkadaşlar video atayım dedim arkadaşlar. Vallahi bak bunu yapılması hata arkadaşlar. Vallahi erişim engeli getirmesi büyük hata etmişler ya. Roblox bir oyun anası platformu biliyorsunuz. Roblox bir oyun platformu. Ama erişim engellemesi saçma. İslam'a getirmişsiniz eyvallah ama Roblox'tan ne istediniz? Arkadaşlar burada bir sürü oyun oynanıyor biliyoruz. Oyun oynanıyor. Aslında hata etmişler. Bence ne zaman açılır bilmiyorum arkadaşlar. Demek ki gündemde valla erişim engelli gündemde şu an. Şu an Instagram gündemde biliyorsunuz. Instagram'ı kapattılar. Erişim engeli getirdiler. on gün geçti. on gün Instagram'sız kaldık. Şimdi de Roblox'suz kaldık arkadaşlar. Onu da tam yaptılar vallahi ya. Bak oyuna giremiyorum arkadaşlar. Oyunda error diyor görüyorsunuz. Ona da girmiyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bak gözünde görüyorsunuz. Hiçbir şey giremiyorum. Vallahi oyuna da giremiyorum. Instagram'a giremiyorum. Vallahi ne yapacağız bak, YouTube'a da giremiyorsak YouTube'da video yükleyeceğiz arkadaşlar. YouTube'a da video yükleyemeyeceğiz. Artık iyice bir ne yapacağız? Bu arada mı haberleşeceğiz? Ne yapacağız arkadaşlar? Eskiden bunlar vardı herhalde. Eskiden hiçbir şey yoktu bak. Eskiden tek şey haberleşmek vardı, buhardı. Ne yapacağız? Buhar mı ateşleyeceğiz? Ne yapacağız arkadaşlar? Ateş mi yakacağız? Telsize mi olacağız? Ve yakında belki şey yaparlar arkadaşlar ya. YouTube'u da erişime getirirler. Facebook'u da kapatırlar. Twitter'ı da kapatırlar. Her şey yaparlar arkadaşlar. Her şey yaparlar. Bunların işi ne oldu belli değil arkadaşlar. Bunlar adamlar her şey yapabilir. Arkadaşlar video kadar bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha mı istiyorsanız daha mı gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.